Geleceğin mesleği hemşirelik, hemşirelik mesleğinin geleceği siz gençler. Sanko Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölüm Başkanı olarak sizlere sesleniyorum. Şu an Mesleksel Beceriler Laboratuvarında hastaneye, uygulamaya daha çıkmadan maket üzerinden eğitim almaya başladığımız noktadayız. Mesleğimizi ilk laboratuvar alanında gerçekleştiriyoruz. Daha sonra da uygulama alanlarımıza çıkıyoruz. Sanko Üniversitesi Hastanesi yetişkinler, çocuklar, kadınlar, yaşlılar olarak başvuruların yapıldığı büyük bir hastane ve uygulamalarımızı burada gerçekleştiriyoruz. Sağlığı korumak, geliştirmek, bozulan sağlığı iyileştirmek, rehabilite etmek için bizler buradayız. Genç ve dinamik bir grubumuz var. Şehrin merkezinde avantajları yüksek bir üniversitede olmak istiyorsanız seçiminiz çok doğru. Sanko Üniversitesi sizi bekliyor. Bütün derslerimizde anatomi, fizyoloji, sosyoloji, psikoloji gibi ana derslerin dışında mesleksel derslerimiz de mevcut. Hemşirelik esasları, dahiliye, cerrahi, psikiyatri gibi. Ayrıca sizlere inanılmaz güzel olanaklarımız var. Burs gibi. %100 burslarımız, %25 burslarımız, başarı burslarımız sizi bekliyor. Sanko Üniversitesi Hastanesi ve Sanko Üniversitesi şehrin merkezinde avantajlarıyla siz gençleri bekliyor.